Ben Kenan Ericek, Dondurmacı Zeki'nin işletmecisiyim. Yaklaşık 90 yıldır bu mesleği icra ediyoruz. Dede, babam ve bizler. Üretim noktasında şu şekil bilgi verebilirim size. Dondurmayı zaten biz kendimiz yapıyoruz. Ham maddesi süt, şeker ve dondurma salebidir. Tabii bunun üzerine emeğimiz de var. Yani ilk başta süt kaynatma oluyor ister istemez. Yani bir süt kaynatıyoruz. Bu yaklaşık 2 saatimizi alıyor. Ondan sonra doğal salebi atıyoruz. Dondurma salebi dediğimiz. Bir de şekerini katıyoruz. Tabii bunların oranları var. Oranına göre döküyoruz, karıştırıyoruz. Makinelerimiz var. Ortada şahane bir dondurma çıkıyor. İlk başta müşterilerimiz bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Artı dondurmamız zaten hani gelenler bir defa yedi mi, hiç yemeyenler bile bir defa yedi mi ondan sonra sürekli bir alışkanlık haline geliyor. Hani hem yazın hem kışın. Bu arada biz kışın da dondurma yapıyoruz. Dondurma mesela hani tamam yazın daha çok tüketiliyor ama kışın da tüketiliyor artık. Çünkü dondurmanın faydası mesela bademciye birebir çok iyidir. Ameliyattan önce ve ameliyattan sonra dondurma yedirirler ki hani yumuşasın bademcik. Artı faydaları A vitamini var, D vitamini var. Süt bir kere proteindir. Salep dediğimiz olay da zaten doğal saleptir ve bu vücuda besin kaynağı olarak geçiyor. Kış aylarında isterseniz biraz düşüyor haliyle. Ama biz halkımıza ve müşterilerimize alıştırdık. Yani dondurmayı kışın da yedirebilir diye alıştırdık. Şu şekilde alıştırdık. Mesela kışın işte çerezler olur ya da ne bileyim meyveler olur. Adam mesela sobanın yanında alıyor bizim dondurmadan, kaselere koyuyor. Ha, değişiklik olsun diye o sıcak ortamda kışın da o dondurmayı yiyerek değişik bir yiyecek içecek tüketim haline geliyor. Yani tatlılarda zaten dondurma üzerine koyulduğu zaman dondurma hafif bir tatlıdır aslında. Tatlının yanında dondurma oldu mu lezzetine lezzet katıyor. Hele hele bir de bizim dondurma oldu mu daha bir lezzetli oluyor tabii. Dondurma dondurmacıdan alınır. Ben her zaman bunu söylüyorum. Hani bu işi yapıyorsanız gerçekten de hakkını verenlerden dondurma yiyin. Belli başlı yerlerden dondurma tüketin. Çünkü günümüzde çok suni dondurmalar var, fabrikasyon dondurmalar var. Onlar dondurma değil, içine katmadıkları ham madde yok yani. Zaten kişi dondurma yediği zaman, müşteri daha doğrusu dondurma yediği zaman o kaliteyi hissediyor. O tadı, o hazı hissediyor. Hissettikten sonra zaten hiçbir şey kalmıyor. Önemli olan lezzetli olması. Yani bizim Urfa'da bir söz vardır, ucuz etin tiriti yenmez diye. Yani gerçekten de yenilmez o dondurmalar. Yiyenlere de ben saygı duyuyorum. Yani bir şey de söylemek, yorum katmak istemiyorum bu anlamda.
Ama gerçekten de dondurma dondurmacıda yenir. Besin değeri yüksek bir tatlı ürünüdür. Besin değeri gerçekten de yüksek değerlidir. Dondurma yerseniz hiçbir zaman hani bir rahatsızlık olurum ya da dondurmacıyı dondurmacıdan yerseniz, asıl dondurmayı yerseniz gerçekten de size hiçbir rahatsızlık vermez. Ne bir soğuk algınlığı gibi düşünün ya da bir bademciye işte soğuktur acaba hasta mı oluruz ya da bir şey olur mu diye öyle bir endişeye katmayın. Gerçekten de iyi dondurma yapan yerlerden yerseniz hiçbir zaman insan sağlığına zarar vermez yani. Bir kere güler yüzlü olacaksın, ne olursan ol. Hani insanlara gerçekten de insan gibi davranacaksın. Ondan sonra zaten müşteriler kendi kendine geliyor. Kendi kendine. Hani burası geldikleri zaman evi gibi hissediyorlar. Bir kere bu ortamı gördükleri zaman evi gibi hissediyor ya. Evi gibi hissettiği için geliyor mesela burada oturuyor. Rahatça oturup da dondurma yemeyip de çay içip bizim sohbetimize, işte bizim güler yüzümüze gelen insanlar bile var bu anlamda. Tabii dondurma zaten tatlı türleri sonradan samimiyete bir samimiyet daha katıyor.